E, genellikle bu değerlendirmeyi yapan kişinin işverenle bir bağlantısı olur. E, bu çünkü gerçek.
Merhaba. Ee, aslında bugün okulda bir sunumumuz vardı. Bahsettiğim sunum okulda olacaktı. Ancak hocamız hasta olmuş. Covid olmuş. O yüzden dolayı dersimiz online'a alındı. Ve online'da sunum yaptık. Ee, heyecanlandım ama bence üstesinden geldik. Grup arkadaşlarım da biraz heyecanlıydı ama hallettik. Oldu diye düşünüyorum. Şimdi diğer arkadaşların sunumlarını da izlemeye devam edeyim. Sonra danışanlarım var bugün. iki tane, üç tane, üç tane galiba. Onlarla görüşeceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi yer değiştirdim. Dersimiz bitti. Bir danışanımla görüştüm. Onunla görüşeceğiz yani. Şimdi haberleştik. Ben şu işlerimi halledeyim, sonra ders çalışmaya başlayalım. Evet, şimdi ilk görüşmem bitti. Diğer görüşmem de altıda ve şu an saat on iki, on iki yirmi geçiyor. Acaba kütüphaneye gitsem mi? Gitmesem mi? Gideyim ya. Gideyim ya. Orada da yani bugün bitti. O, o kütüphanede bütünleştirme, diğer derse çalışayım. Özel eğitimle bütünleştirmeye çalışayım. Ee, evet ya, ona çalışayım, ona çalışayım. Bir an başka bir şey çalışayım dedim. Biraz vaktim kalırsa da biraz İngilizce çalışayım. Ya da totalde beş saat gibi bir sürem kalıyor. O beş saati iki buçuk iki buçuk bölüp o şekilde devam edeyim hadi. Evet, merhaba. Yine. Kendimle çok mücadele ettim. Gitsem gitmesem, gitmeyeyim mi ya falan filan diye. Sonra yok dedim ya, çık evden çık. Yoksa yok yani oturacaksın, bir şey yapacaksın. İlla yapacak başka bir şey bulunuyor bu arada. Çok saçma ama böyle şey aslında oturup çalışabilirdim. Ama bu ön yargı da beni bazen şey yapıyor. En azından gideyim diyorum. Hem hareket etmiş olurum. Evde otur otur, ders çalış. Çok sıkıcı geliyor bana yani. Kütüphane daha motive edici. Bir sürü insan, herkes ders çalışıyor. Sessiz, sakin, sıcak öyle. Yani daha iyiymiş gibi geliyor bana. Ya da ben yıllardır hep kütüphanede çalıştığım için öğrenilmiş bir şey bu. Bilmiyorum, neyse. Patatesli ve zeytinli poğaça aldım. Kendine saygısı olmayan <laughs> övünü belki de bu da. Ama aldım yani, yiyeceğim ya. Of. Ne yapayım?
Öyle işte, neyse. Az önce bir kadın bana baktığı için, bakıp gülümsediği için yani çekemedim ya, böyle anlamsız yerde bitiyor Allah'ım. Nasıl aşıyor bu insanlar? Yani nasıl yapıyor bunu? Gerçekten özgüvenlerine sağlık diyelim. Şöyle fuar arkamızda. Güneş vuruyor. Çok güzel ya. Işık. Haydi gidelim. Evet merhaba, ben poğaça yedikten sonra gelen pişmanlık. İkisini yedim ama sorun bana neden <laughs> yedim. Yani güzeldi, canım çekti. Öyle yedim yani ya. Tamam. Of. <laughs> Çok az kaldı kütüphaneye. Bir tık. İçimde pişmanlık. Sağlıklı beslenmeye dair ama yapacak bir şey yok, yedim yani, özür dilerim. Çocuklar top oynuyor okulda. Çok güzel burası da. Ağaçlık bir yol. Haydi bakalım. Şimdi gidelim kütüphaneye. Evet, bugün bir tane sinek var. Bugün de geldik. Burada. Şimdi başlayalım bakalım, İngilizce çalışacağım. Haydi kolay gelsin. Şuradan gel. Çok tatlı bir şey gördüm. Biri gitti ama. Dur. Bir tane daha vardı az önce, gitti. Çok tatlı uyuyor. Ben şimdi çıktım kütüphaneden. Ee, biraz ders çalıştım. Hatta sadece İngilizce çalışabildim. Çok uzun, çok uzun ders işlemiş hoca. Onu bitirdim. Ve bir arkadaşımla sohbet ettik, kütüphanedeki arkadaşımla. Morali bozuktu. Sınavı kötü sonuç gelmiş. Ay dur. İnsanlar geliyor, konuşamıyorum ya. İşte sınavı kötü geçmiş. Yani kötü gelmiş. Bugün açıklanmış. Morali bayağı bozuktu ya. Onunla sohbet ettik biraz. Ben olabildiğince moral vermeye çalıştım. Dinledim. Analiz ettik şartları, koşulları. Bu şekilde. Zor ama gerçekten bir emek veriyorsun ve karşılığını alamıyorsun. Bir türlü yıllarını veriyorsun. Çok zor. Allah sabır versin gerçekten bize.
Neyse ben eve gideyim. Bir danışmam daha var bugün. İlk oturumumuz. İlk oturum gerçekleştirelim. Haydi bakalım sonra. Zaten bugün akşam yine ders var. Kütüphaneye giderken görmüştüm, biri evinin penceresine çok tatlı bir yılbaşı süsü asmış. Noel Baba. Sanki böyle kaçıyor gibi Noel Baba evin içine giriyor. Kaçıyor gibi durun çekeyim. <laughs> Çok tatlı ya. Bakın şurada. <laughs> Noel Baba kaçıyor sanki. Ya da içeri giriyor. Artık nasıl bakmak isterseniz. Zeki Müren de bizi görecek mi acaba?